Fazla fedakarlık fazla vefasızlık getirir. Fedakarlık başkalarının çıkarlarını kendi çıkarının önünde tutmaktır. Fedakarlık yapan kişi genellikle karşılık beklemez. İçten gelen bir istekle hareket eder. Bu davranış toplumumuzda çok olumlu karşılanır ve tabii ki sosyal ilişkileri de güçlendirir. Aşırı fedakarlık ise kişinin kendini ihmal etmesine sebep olabilir. Hatta zarar vermesine bile. Vefa ise karşı tarafa gösterilen saygı ve minnettarlıktır. Sadakat ve dostluğun temeli ise vefadır. Vefa hem bireysel hem de toplumsal ilişkilerimizi güçlendirir. İnsanların birbirlerine anlayışlı ve saygılı olmalarını sağlar. Fazla fedakarlık, fedakarlıkta sınır tanımamaktır. Ki bu çoğu zaman yaptıklarınızın değerini düşürür. Fazla fedakarlık yapıp sürekli başkalarını düşünmek, ona göre yaşamak, kendi ihtiyaçlarını sürekli ihmal etmek, hatta unutmakla sonuçlanabilir. Başkaları için kendini feda eden kişi, umduğu ve beklediği takdiri göremez. Bu şartlarda kişi zor durumda kalır. Fiziksel ve duygusal olarak da tükenebilir. Üstelik bazen aynı fedakarlığı karşıdan beklediğinde bunu bulamaz ve çoğu zaman da hayal kırıklığı yaşar. Öyleyse fedakarlıkta sınır çok önemlidir. Kişinin kendi ihtiyaçlarını gözetmesi, sürdürülebilir ve mantıklı bir fedakarlık yapması normal olandır. Sınırlar çizilmezse bu durumda sağlığına zarar verir. Gün gelir, boşuna yapmışım onca fedakarlığı der. Kendimden vermişim, pişmanım, karşılığı bu mu olacaktı diyerek hayıflanabilir. Fedakarlık yapılan evlat bile olsa belli bir noktada durmak gerekir. Çünkü evlat bile istediğiniz ve beklediğiniz ilgiyi ve takdiri size gösteremez. Genelde aşırı fedakar kişiler bir ara uyanıp kendim için hiç yaşamamışım, hep başkaları için yaşamışım der. Hayatımı yok etmişim, kendime de yazık etmişim diye üzülür. Yine tecrübeyle sabittir ki en çok fedakarlık ettiğiniz kişi genelde en vefasız, en nankör çıkabilir. Bu da hayatın ne yazık ki kötü bir matematiğidir. Danışanlarımdan bu tip hikayeleri çok duyuyorum. Evliliğin başında birbirini çok seven, maddi zorluklar yaşayan bir çift zamanla çok çalışarak durumlarını düzeltiyorlar. Kadın çok fedakarlık yapıyor bu süreçte. Çocuklar için, evi için, eşi için, hatta işi için. Ancak gün geliyor, herhangi bir sebeple ayrılmak durumunda kaldıklarında kadının yaptığı onca fedakarlık sıfır olarak görülüyor. Evet doğru, boşanma süreci iyinin de kötünün de tam olarak net ortaya çıktığı bir süreçtir. Bu süreçte herkes kendine yakışanı yapar. Yıllarca emek verip fedakarlık eden taraf karşıdakinin vefasızlığına ve nankörlüğüne inanamaz ve büyük bir hayal kırıklığı yaşar. Bu bazen paylaşılması gereken mal mülk sebebiyle olur, Bazen de paylaşılacak evlatlar sebebiyle olur. Bu hikayenin sonu ise nadiren iyi biter. Aşırı fedakar olan kişi iyi ki yaptım, yaptıklarıma değdiği ne yazık ki çok az söyler. Çünkü karşılığını alamamıştır. İlişkilerde bir tarafın sürekli fedakarlık yapması, diğer tarafın da bunu hiç anlamaması ya da hiçbir vefa gösterisinde bulunmaması huzursuzluk ve mutsuzluk getirir. Eşit destek, eşit fedakarlık, eşit saygı olması gerekir. Ve bu da tüm ilişkilerde dengeyi oluşturur. Kendi ihtiyaçlarını unutmadan, kendini ihmal etmeden, kendine gereken özeni göstererek başkalarına yardım etmek, emek vermek, destek olmak ve onların yaptıklarını da görmek, teşekkür etmek çok güzeldir. Tüm hayatta denge, ilişkilerde denge, mutluluğu da beraberinde getirir. Önce kendini değiştir, sonra dünyayı. Videoyu beğendiyseniz yorumlarda buluşalım. Hoşça kalın.